Kanlıca Meydanı. Ya anlatılmaz bir hava, güzel bir efor, yosun kokusu, e, dalgaların seslerini şu anda ben duyabiliyorum. Kuşlara bakar mısın? Yani Kanlıca Meydanı burası. Burası gerçekten harika bir yer. Hele yoğurdu, onun yanı sıra e, burada sunulan otantik yiyecekler, organik yiyecekler oldukça güzel. Gezmeye devam. Bakalım daha neler göreceğiz. Kanlıca'ya geldik. İstanbul'un her semtinin bir ayrı güzelliği var. Tabii ki meşhur olan şeyleri var. Kanlıca'nın neyi meşhur? Tabii ki asırlık e, yoğurdu. Şimdi bu yoğurdun üzerine pudra şekeri böyle dökülüyor. Sunumu var. Farklı şekilde. E, bunun tadına bakıp size anlatacağım. E, burada Karadeniz'e doğru daha çok yaklaştık. Boğaz böyle gördüğünüz gibi. Havası anlatılamayacak kadar güzel. Tarih saklı güzel bir semtimiz Kanlıca. Evet, merhabalar, merhaba, merhaba.
Beyaz peynirli. Merhaba.
Öncelikle adınızı öğreneyim.
Mert.
Mert kardeşim, bu dükkanın adı nedir?
İsmail Ağa Kahvesi.
İsmail Ağa Kahvesi.
A Kahvesi.
Efendim, denize sıfır burası. Manzara o biçim, anlatılmaz, görmek lazım. E, ayrıca e, Mert kardeşim, burada gelen misafirler neler yiyor? Neler var sizde?
Genelde ağırlıklı müşterilerimiz yoğurt için geliyor ama onun dışında yiyecek, e, kahvaltı ve içecek çeşitlerimiz de mevcuttur.
Evet. Evet.
Yiyeceklerden ızgara köfte, kaşarlı tost, beyaz peynirli tost, sucuklu tost, menemen, gözleme çeşitlerimiz vardır.
Tost türleri, menemen, gözleme çeşitleri. Güzel.
Tabii.
Peki bir şey soracağım. Şimdi yoğurdun içine ne katıyorsunuz?
Yoğurdun içine katkı maddesi olmadı, e, katkı maddesi yoktur yoğurtta.
Evet.
Doğal günlük inek sütünden yapılma fakat pudra şekerlisi en meşhur olanıdır.
Doğal yoğurt. Evet. Peki kaç para bir tanesi?
Ge- genelde müşteriler pudra şekerli veya ballı tercih ediyorlar.
Evet. Pudra şekerlerinin fiyatı nedir?
Pudra şekerli on dokuz elli efendim.
on dokuz elli. yirmi lira. Güzel.
Maalesef.
Evet.
<laughs> Diyelim.
Ben e, olsun, sıkıntı değil.
Ballı da yirmi yedi lira efendim.
Anladım. Ben bir tane pudra şekerli rica edebilir miyim?
Tabii.
Tadına bakıp takipçilerime anlatacağım.
Tabii. Tabii.
Evet, yerime geçip oturuyorum. Yoğurdumuz geldi. Hijyen şöyle bir kutu içerisinde. Şöyle açtık. Pudra şekerimiz burada. Şimdi bunu açıp içine dökelim. Yolunuz düştüğünde Kanlıca'ya geldiğinizde muhakkak bu lezzeti yerinde burada tatmaya çalışın. Kaşığımız burada. Şimdi bunu bir karıştırayım.
Şöyle nüfus etsin. Bir tadına bakıp sizlere anlatacağım. Değerli takipçilerim. Kaymağı fazla bozmaya çalışıyorum. Tek kelime süper vallahi. Ee, Yaradan'a şükür olsun böyle güzelliklerimize nasip ettiği için. İnşallah dilerim ki sizlere de bu nasip olsun. Muhakkak rotanıza burayı da alınız. Bu yoğurt ziyafetinden sonra şimdi yola çıkıp devam edeceğiz. Fakat buradaki manzara, şu güzellik inanın insanı büyülüyor. Buradan hiç kalkasım yoktur. Gemi hareketi gidiyor. Tekne. Burada her şey ayrı bir güzel. Kanlıca'dan sonra nereye geldik? Çok önemli bir yer. Tarihi Hidiv Kasrı'na geldik. Burası Lale Bahçesi. Burada hiç ömrü hayatınızda görmediğiniz laleler var. Değişik değişik. Müthiş bir koku karşılıyor sizi. Kolonya bahçesine sanki düşmüş gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yaradan ne güzel şeyler yaratıyor. Şükür. Bu güzellikleri kim yaptıysa ben o insanı ayakta alkışlıyorum ve tebrik ediyorum. Bakar mısınız lalelere? Şöyle kameramız bir çeksin.
Sınavda daha <laughs> Mehmet'i soktuk ya.
Laleler, laleler, laleler. Burada da gördüğünüz üzere bir lale heykeli yapılmış. Işıklarla bezenmiş bu. Geceleri bu ışık yanıyor. E, tabii o zaman çok farklı bir görsel oluşuyor değerli takipçilerim. İstanbul'a gelenler de Hidiv Kasrı'na ne yapıp edip bir şekilde rotalarını alıp gelsinler. Bakın kameramız şu etrafı çeksin. Böyle bir renk cümbüşü olamaz. Yani söyleyecek söz bulamıyorum. Geçirdiğiniz zaman kendinizi çok farklı bir e, ortamda bulacaksınız. Bir kere hava, oksijen oldukça çok fazla. Bir de bakar mısınız şu kırmızının e, güzelliğine? Her tonda çok ayrı bir güzellik. Güneşin vurduğu yer, gölge olan yerler farklı farklı gösteriyor. İnsanlar burada keyif içindeler. Gezmeye Hidiv Kasrı'nı devam ediyoruz.
Şöyle dikkatli bakın. Böyle bir renk uyumu, böyle bir renk cümbüşü bence olamaz. Bakınız, bütün güzellikleri bir araya toplamışlar. Sadece bunu seyretmek insanı o kadar mutlu etmekte ki buraya geldiğiniz zaman vücudunuz endorfin salgılayacak. Mutluluk hormonu. Bir de bütün dertlerinizi unutacaksınız burada. Çünkü o kadar güzellikler saklı ki burada. Böyle bakınız. Değerli takipçilerim, Hidiv Kasrı bu arada tarihi Hidiv Kasrı onarıma alınmış. Ee, köşk şu anda onarılıyor. Tarihe uygun, aslına uygun bir şekilde e, profesyonel mimar ve ustalarımızın e, tekrar günümüze uyarlayarak yapacakları tadilatta onlara başarılar diliyorum ben. Ee, buradan şöyle arkam orman, deniz, lale bahçesi. Yani şurada oturup böyle yemek yiyeceksiniz. Çay kahve içeceksiniz. Keyif yapacaksınız. Gerçekten buraları yani anlatmaya yetmez. Ancak gelip görmeniz lazım. Bu güzellikleri birebir yaşamanız lazım. Bu kadar güzel laleden, lale görselinden sonra buraya geldiğinizde böyle bir de kafeteryası var buranın. E, kafeteryada değişik yiyecekler var. Ben bir hamburger, kızarmış patates, yanında turşu ve domates de e, sunumda var. E, burada böyle güzel bir dinlence yapacağız. Ondan sonra gezmeye devam edeceğiz. Şunu bilmenizi istiyorum. Fiyatlar uygun. Kafeteryanın fiyatları. Öte yanda da e, set servis. Yani siparişinizi veriyorsunuz, hazırlanıyor. Kendiniz alıp oturuyorsunuz. Bu Covid'den ötürü çatal vermiyorlar. Ya da unutuldu belki de, bilemem. E, vallahi elle yiyeceğim. Hiç sorun değil. Bana afiyet olsun. Görüşürüz. Takipçilerim, bu kısımda da e, çeşitli lalelerin, bitkilerin fidanları, e, böyle değişik versiyonları satılmakta. Geldiğiniz zaman bahçenize, balkonunuza, evinizin salonuna bu çiçeklerden de satın alabiliyorsunuz. Fiyatlara da bakılırsa gayet uygun. Oldukça güzel. Evet, buradan sonra bakalım rotamızda ne var? Yola devam ediyoruz.
Değerli takipçilerim, Beykoz'u geçtikten sonra Yuşa Hazretlerinin kabrine geldik. Evet, burası şöyle karşısı. Şu anda namaz kıldırılıyor. Biraz kısık konuşalım. Yuşa Hazretleri'nin kabri. Evet, Yuşa Hazretleri'nin kabri. Ee, çeşitli kerametleri var mübareğin. Burada da tanıtım yazısı var. Böylece böyle anlamlı bir ayda Ramazan ayında buraya gelmek, burayı da görmek şükür olsun ki bize nasip oldu. Hamdolsun ya Rabbi, herkes inşallah nasip olur.
Sen beni bulmaya çalışıyorsun. Sen oradan git, ben buradan.
Buraları görmek büyük bir şans.
Bunun Beykoz müftülüğü
Burada ayrı bir huzur var. Kuş sesleri, hafif bir meltem, rüzgar esintisi. İki boğazın en birleşik olduğu bir nokta değerli takipçilerim. Kabri ziyaret ettik. Yuşa Hazretleri'nin kabrini. Şimdi buradan ayrılarak Anadolu Kavağı'na yavaş yavaş gidiyoruz. Bir de burada esnaflar var. Çeşitli esnaflar. Değişik köy ekmekleri satılmakta. İncik boncuklar buraya ait
Yetimler için buradayız.
bulunmakta.
Yetimler için buradayız. Afrika'da su kuyuları açıyoruz. Yetimlere bakıyoruz. Savaş mağdurlarına ve afetzedelere yardım ediyoruz.
Anadolu Kavağı'nın sokaklarındayız. Sokaklar oldukça otantik. Böyle sokağı da şöyle bir sizler için görüntüleyip gezelim. Havası çok güzel. Sessiz, sakin. Sizi böyle çok eskilere sürükleyip götürmekte değerli takipçilerim.
Değerli takipçilerim, Yuşa Hazretlerinden sonra nereye geldik? Tabii ki Anadolu Kavağı. Anadolu Kavağı çok eski bir yerleşim. Burada bakınız iskelesi var. Buradan e, Eminönü'ne, efendim Karaköy'e, e, Üsküdar'a, Kadıköy'e, e, Çengelköy'e, Beylerbeyi'ne e, vapur, şehir hattı vapurları kalkmakta. Bunlara binerek İstanbul'a gidebilme şansına erişiyorsunuz. E, havası çok güzel. Burada balık, balığın her türü, deniz ürünlerinin her türünün en güzeli var. Hafta sonu burası çok kalabalık olmakta. Şimdi burada şöyle e, restoranlar var. Kameramız restoranları size bir görüntülesin. Bakalım deniz ürünlerinden bugün ne yiyeceğiz? Neler gelecek soframıza? Değerli takipçilerim, Anadolu Kavağı'nda güzel bir restorana geldik. Sayın Mecit Yılmaz abimin böyle güzel bir restoranı. Ee, Yosun Restoran. Spesiyel mezeleri, çok güzel yiyecekleri mevcut. Siparişimizi verdik. Şimdi biraz sonra gelen siparişlerin tadına bakacak, yiyecek, size anlatacağım. Güneşin batışına ve şu denizin güzelliğine bakar mısınız? Evet, e, siparişlerimiz geldi. Merhaba, önce sizi tanıyalım.
Evet abi. Ben Dinçer abi. Yosun Restoran'dan.
Dinçer Bey, memnun oldum.
Memnun oldum abi ben de.
Abicim neler var burada?
Abi öncelikle iri kıyım mevsim salatamız var.
Of.
Ara sıcak olarak temiz yağda kalamarımız var. Yanında tarator sosumuz efendim.
Evet.
Ee, karidesimiz var abi. Mantarlı pul biber sarımsaklı.
Bu karides nasıl yapılıyor bir anlatır mısınız?
Abi önce bir mantarı tavada, teflon tavada kavuruyoruz tereyağıyla beraber.
Evet.
İçine karidesi koyuyoruz. Biraz pişirdikten sonra abi karidesi.
Ne, ne pardon? Karidesi. Hmm.
Evet efendim. Karidesi koyduktan sonra pul biberini ilave ediyoruz abi.
Süper. Süper.
Bir, biraz piştikten sonra abi sıcak güvece koyuyoruz.
Sıcak güveç.
Evet, yağ beraber fokurduyor abi o.
O onu Oo, çok süper.
Ondan sonra öyle servis yapıyoruz efendim.
Çok süper. Çok süper. Evet.
Ondan sonra istavritimiz var abi, olta istavriti mevsim balığı olarak.
Bu burası zaten balığın ana vatanı.
Aynen, buranın zaten kendi yerlileri getiriyor abi, kayıkçıları buranın.
Evet, burada tutuyor, getiriyorlar.
Aynen, buradan boğazdan taze aynen abi.
Taze taze. Günlük.
Günlük istavritler abi.
Evet, evet.
Teflon tavada dizme abi. Daha lezzetli olur.
Evet. Evet.
Bu şekilde efendim.
Ee, kalamarı anlatmadık.
Abi kalamar, e, ithal kalamar ama lezzetlidir. Çok lezzetli kalamardır.
Hmm.
Aynen. E, temiz yağda yapıyoruz zaten, renginden de belli olur abi. Lezzeti de aynı şekil.
Evet.
Yanına da çok güzel tarator sos veriyoruz abi.
Of. O tarator zaten e, batırdığınız zaman e, ayrı bir lezzet kazı. Evet.
Aynen, aynen öyle abi zaten.
Şeyi soracağım. Salatamızda neler var salatanın içinde?
Abi salatanın içine Ee, kıvırcığı var. Ondan sonra iri kıyım rokası var. Kırmızı lahanası var efendim. Havuçu var. Kapya biberi var süs olarak üzerine efendim.
Evet.
Havu-, e, salatalığımız var efendim. İri kıyım aynı şekil.
Vallahi, vallahi daha durmayayım ben.
Domatesimiz var efendim.
Soğutmadan bunları <laughs> gömelim. Teşekkür ediyorum bu güzel sunum için.
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun efendim.
Evet, ben yiyeceğim. Ta- takipçilerime anlatacağım. Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Şöyle ortaya bir karışık yaptık. Şu kalamarın tadına önce bir bakayım. Şimdi böyle bir lezzeti burada yemek çok güzel. Hele, hele böyle kaliteli bir restoranda güzel bir sunumla yemek daha daha ayrı bir güzel. Başta aşçımıza, garson kardeşlerimize teşekkür ediyoruz bu güzel sunum için. Bunun tadına bir bakayım. Ondan sonra öbürlerine bakacağım. İstavrit oldukça taze. Marmara ile Karadeniz'in tam kesiştiği nokta burası. Anadolu Kavağı. Delta vazifesi yaptığı için balık çok çıkıyor. Günlük taze geliyor balıklar. Gerçekten oldukça güzel. Afiyet olsun. Şimdi şu karidesin de bir tadına bakayım. Mantar, soğan, karides, tereyağı. Şimdi bunun tereyağı da olması buna ayrı bir lezzet vermekte. Bu arada ekmekleri sandviç ekmek çok lezzetli, çok küçük. Hmm. Evet, bunu tek geçerim. Yani karidesin tere, e, tereyağında yapılmış olması buna çok ayrı bir lezzet vermiş. Söyleyecek söz bulamıyorum. Burayı muhakkak rotanıza alın. Bu lezzetleri yerinde tadın. Vapur yolcuları buradan alıp iskeleden bu şekilde İstanbul'a doğru götürüyor.
Şu güzelliğe bakar mısınız? Böyle süzüle süzüle gidiyor. Bugün de güneşi Anadolu Kavağı'nda batırdık. Böyle güzel manzara içerisinde yine bir videonun sonuna geldik. Diğer videolarda muhakkak buluşalım. Kanalımıza abone olmanızı, bilhassa beğeni yapmanızı ve yorum yapmanızı bekliyorum. Hepinize hoşça kalın diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağlıklı kalın. Ee, görüşmek üzere.